Hoşlanmadın sanki bu durumdan. İstemiyor musun yoksa beni?
Olur mu hiç öyle şey Damlacığım? Sen bakma bana. Kafam dolu. Babanın hali gözümün önünden gitmiyor. Nasıl yıkılmış, nasıl perişandı.
Çok bayıldığı yeğeni Nedim'in gerçek yüzünü gördü çünkü.
Ben de onu diyorum işte. Darmadağın oldu adam. Yaşadığı hayal kırıklığını düşünemiyorum bile. Size belli etmeyecektir ama ben kocamı tanıyorum. İçinde ne fırtınalar kopuyor biliyorum. Damlacığım, babanı yalnız bırakma tamam mı? Onun yanında ol, elinden geldiğince destek ol ona. Bari siz yanında olun ki aklım kalmasın.
E peki sen? Hı? Sen daha ne kadar burada kalacaksın?
Sen beni düşünme, ben iyiyim. Şu anda önemli olan babanın yanında olmanız, ona destek olmanız. Hem orada olursan beni durumlardan da haberdar edersin. Aklım orada kalmaz. Tamam mı?
Peki, sen nasıl istiyorsan.
Güzel kızım. Neler aldın göster bakalım.
Ay neler neler, aklını kaybedeceksin.
Gelebilir miyim? Baba ben eskiden bu odanın kapısının önünden geçerken bile korkardım. İçeri girmeye çekinirdim. Senden bir şey sakladığımı anlayacaksın gibi gelirdi. Bir sözümden, bir bakışımdan. İşte bu yüzden ben hep kaçtım senden baba. Uzaklaştım. Hırçınlaştım. Üzdüm seni biliyorum. Defalarca. Eğer gerçeği öğrenirsen bana bir daha oğlum demezsin diye. Babamı tamamen kaybetmeyeyim diye.
Ama artık sır yok. Sen ne biliyorsan ben de o kadarını biliyorum baba. Ben çok yoruldum baba. Kaçmaktan, savrulmaktan yoruldum. Bir vicdanımın, bir öfkemin sesini dinlemekten yoruldum. Artık bana doğru yolu gösterecek, ben yolumu şaşırsam da bana rehberlik edecek bir babaya ihtiyacım var. Ben artık sana yakışır bir oğul olmaya hazırım baba. Hazırım. Yani tabii eğer sen de istersen ben artık seninle yan yana yürümek istiyorum. Gerçek bir baba oğul gibi.
Kalk bakayım ayağa. Kalk kalk. Gel buraya. Gel lan buraya.
Günaydın Agah Bey.
Günaydın kızım. Gel otur.
Benim biraz işim var da erkenden çıkıp halletmem lazım.
Anladım. Sen iyi misin kızım?
İyiyim. İyiyim Agah Bey. Afiyet olsun.
Nedim'le uğraşmayı kesmezsen, Nedim'in babasıyla yaşadığın yasak ilişkiyi herkes öğrenir. Nedim'in bunu gördükten sonra anlatmasın diye uyutulduğunu da.
Günaydın. Erkencisin bugün.
Artık kaybedecek zamanımız yok.
Ne?
Uzun zamandır yapmam gerekeni yapıyorum.
Ben anlamadım bir şey.
Hazırlan. Şirkette toplantımız var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.